Merhaba sevgili dinleyiciler. Bu bölümde felsefenin sanata etkisinden bahsetmek istiyorum. İkisi de aklın ve düşüncenin ürünü olan bu alanların birbirlerini etkilememesi elbette düşünülemez. Şimdi burada ele alacağım iki isim Spinoza ve İnci Küpeli Kız adlı tablosuyla ünlü Johannes Vermeer olacak. Neden bu iki ismi inceliyorum derseniz, ikisi de aynı yılda, aynı ülkede doğmuşlardır. 1632 yılında Hollanda'da dünyaya gelmişlerdir. Spinoza 1632 yılında Hollanda'da dünyaya geldi. Onun düşünce tarihine miras bıraktığı en ünlü eser Etika'dır. Bu kitap insan zihni, insan duygulanımları, doğa, tanrı veya özgürlük gibi kavramlarla ilgilidir. Spinoza'nın felsefesi, hayatı ve evreni anlayışı temelde her şeyin tanrı olduğu görüşü üzerinde temellenir. Ayrıca Spinoza'ya göre doğada olası hiçbir şey yok. Tanrısal doğanın zorunluluğu vardır. Özgür iradeyi reddeder Spinoza. Mesela onda tanrı olma ya da teoloji anlamında bir nesne ile insan arasında bir fark yoktur. İşte Vermeer'in tablolarına da en başta bu açıdan bakmak gerekir bence. Göreceğiz ki tabloların genelinde insan hiçbir şekilde ön plana çıkarılmaz. Bazen bir masa veya sandalye o kadar büyük gösterilir ki sanki insanla aynı statüye girerler. Spinoza nasıl ki ışık hem kendisini hem karanlığı açığa vuruyorsa hakikatin kendisi de hem kendisinin hem yanlışlığının ölçütüdür diyordu. Bu şekilde bir analoji yapıyordu Etika'da. Şimdi Vermeer'in eserlerinde de açık pencere ve oradan gelen ışık detayları tablolarını çok farklı boyutlar katacak. Işık onun için önemlidir. Tıpkı Spinoza'nın analojisindeki gibi. Bunları tablolarda göreceğiz. Peki Vermeer kimdir? O da tıpkı Spinoza gibi 1632 yılında Hollanda'da dünyaya geliyor. Yaşamı pek iyi bilinmiyor aslında. Katharina Bounce isimli eşinden 11 çocuğu vardır. Yani hareketli bir hayatı geçmiştir anlaşılan. Onun eserleri beklenen ilgiyi dünyada aslında 1850'lerden sonra görüyor. Tablolarında genellikle iç mekan kullanmaktadır. Hep bir dinginlik ve durağanlık hakimdir. Çoklukla kapalı mekan kullanmasına rağmen aslında eserlerinde melankoli gözlemlemeyiz. Işığı çok iyi kullanmaktadır yine. Tabloların çoğunda dışarının görünmediği bir açık pencere bulunur. Yine harita, masa, sandalye ve halı çok kullandığı detaylar arasındadır Vermeer. Diana ve Perileri veya Diana ve Arkadaşları olarak geçiyor. Şimdi bu tablo renklerinin sıcaklığıyla İtalyan ve Flemenk özelliklere sahiptir. Bu tablo onun gençlik dönemi yapıtlarından biridir. Roma tanrıçası Diana bekaret tanrıçasıdır. Diana ile ilgili diğer ressamların eserlerinde Diana daha dışa dönük çizilmişken Vermeer'de evcil bir Diana karşımıza çıkar. Hatta köpek bile görüyoruz ki evcil çizilmiştir. Şurası çok önemli. Diana ile alakalı diğer resimlerde Diana ön plana çıkarılırken bu resimde Vermeer onu ön plana çıkarmaz. Sadece başında göreceğimiz taçtan bunu anlarız. Dolayısıyla arkadaşları ve hatta köpekle aynı yerde konumlandırılmıştır. Spinoza'daki her şeyin tanrı oluşu öğretisi Burada bu şekilde karşımıza çıkar. Marta ve Meryem evinde İsa adlı bu tabloya baktığımızda İsa'nın havarilerinden biri olan Lazarus'un iki kız kardeşi Marta ve Meryem tasvir ediliyor. Meryem onun öğretilerini dinlerken Marta ona yiyecek sunmaktadır. Burada İsa'nın üstündeki ışık bence ilgi çekici duruyor. Vermeer söylediğimiz gibi her eserinde ışığı kullanmaya çalışan bir ressam. Burada da İsa aydınlığın bir sembolü olarak gösterilmiş gibi duruyor bana göre. Bir diğer tabloya geçecek olursak, yani Aziz Praxede tablosuna. Bu eserdeki Aziz Praxede, Marcus Aurelius'un Hristiyanlara zulmettiği zamanlarda önemli görevlerde bulunmuş, önemli Hristiyan kişilere yardım etmiş, onları saklamış, onlara yemek yapmış bir isim. Bu resimde de kafası kesilen şehidin kanını dikkatlice kaseye sıktığını görüyor. Elindeki ağaç İsa'nın kanının şehitlerin kanına karıştığını simgeliyor. Geçelim Asker ve Gülen Kız adlı esere. Bu eserde dikkat çeken detaylar yine soldaki pencere ve oradan gelen ışığın kızın yüzünü aydınlatması. Askerin gölgede kalması. Kız aydınlığı, asker karanlığı betimliyor. Arkadaki harita kadının dünyaya açıldığını gösteriyor. Bu haritayı diğer eserlerinde de sık sık göreceğiz. Tabi dünyaya açılan biri zengin de olmalı. Bu da şarap detayında gizli. Kadın şarap içiyor ve şarap o dönemde zenginlerin içtiği bir içki. Bu arada pencerenin dışarısı görünmüyor. Bu detay diğer resimlerde de önemli bir detay. Penceredeki Okuyucu adlı esere geçtiğimizde, şimdi bu eser bizim için önemli. Spinoza, biz biliyoruz ki başta da söylediğimiz gibi özgür iradeyi reddetmektedir. İnsan tanrısal zorunluluk tarafından kuşatılmıştır. Penceredeki okuyucu tablosunda kızın hareketsizliği en üst noktadadır. Tek hareket edebilecek yeri gözleri olacakken gözleri indirir burada Vermeer. Buna dikkat edersek bunu göreceğiz. İnsanın özgürce hareket etmesini kabul etmeyen Spinoza ile Vermeer burada buluşurlar. Sütçü Kız adlı tabloya geçecek olursak yine soldaki dışarıyı göstermeyen pencere göze çarpar. Burada hareket vardır ama hareket eden kişi hizmetçidir. Hizmetçi zaten doğal olarak özgür iradesi olamayacak kişidir. Onun bu hareketi zaten kendine bağlı değildir. Kesilen Müzik Dersi adlı tabloya geçtiğimizde bu eserde göze çarpan ilk detay sandalyelerdir. Aslan başı oymacılığı göze çarpar. Soldaki pencereden gelen ışık doğayı, sandalyeler şeyleri, kadın ile erkek de insanı tasvir ediyor. Ve bu üçünden herhangi biri ön plana çıkmıyor. Tıpkı Spinoza'nın doğa anlayışındaki gibi. Bir Bardak Şarap adlı tabloya geçecek olursak, bu resimde nesneler ön plana çıkarılmıyor. Bu ilginç. Burada en dikkat çeken detay soldaki penceredeki amblemin detayı. Bu alegorik figür en önemli erdemlerden biri olan ölçülülük konusunu vurguluyor. İçinde bir kare var. Bunun serva modum yani Latince ölçüye hizmet et anlamına geldiği söyleniyor. Ölçülülük meselesine antik Yunan filozoflarından beri verilen önemi biz biliyoruz. Arkadaki tablo belli olmasa da değirmenli orman manzarası. Bu da bize yine Vermeer'in doğaya verdiği önemi gösterir. Bir Kadeh Şarap İçen Kız adlı esere geçtiğimizde bu resimde yine nesnelerin ön planda olduğunu görürüz. Arkada oturan adama oranla masa daha ön plandadır.
Eğilmiş adama oranla kadın ön plandadır. Ki kadın dünyada o dönemde yeni yeni nesne olmaktan çıkmaya başlıyor. Ve damalı zemin detayı izleyiciyi yerin gerçekliğine ikna etmek için kullanılmıştır. Müzik Dersi adlı tabloya geçtiğimizde resimdeki kızın yanında duran adam muhtemelen müzik öğretmeni. Enstrümanın kapağında Latince müzik neşenin arkadaşı, acının ilacıdır yazar. Tablonun felsefi incelikleri açısından önemli. Yine zemin damalı. Burada görüyoruz. Yine bir gerçeklik vurgusu var. Şimdi sağdaki masa ve sağ üstteki tablo detayı bizim için oldukça değerli. Öncelikle ikisi de kesilmiş şekilde verilmiş. Yani nesnelerin tamamını göremiyor. Onun tablolarında kişilerin de nesneler gibi kesildiklerini görüyoruz. Bu Spinoza'daki insan-nesne ilişkisi açısından benzerlik gösterir. Masanın da bu denli büyük olarak ön plana çıkarılmasında yine aynı mantığın ürünü vardır gibi duruyor. Geçelim Utlu Kadın adlı tabloya. Bu tabloda kadın dışarıdan birini bekliyor gibidir. Ud akort etmesi ölçülülüğün sembolü olarak görünür. Duvardaki haritada yine dış dünya ile ilişki kurmak bağlamında kullanılır. Ud bu arada aynı zamanda zamanın resminde alçak gönüllülüğün de sembolüymüş. Geçelim Mavili Kadın Mektup Okurken adlı esere. Yine burada da görüyoruz masa ve sandalye ile kişinin kesildiğini, odaktan çıkarıldığını. Kadın hareketsiz bir pozisyonda yakalanır. İşte bu hareketsizlik Spinoza'daki özgür iradenin yokluğu temelinde ilişkilendirilebilir. Geçelim Terazi Olan Kadın eserine. Terazi olan kadın olarak geçen bu tablo geometrik açıdan en kusursuz eserlerinden biriymiş onun. Her şey resmi dört eşdeğer dikdörtgene bölen titiz bir geometrik yapıya göre oluşturulmuş. Muhtemelen bu resmin orijinalinde daha da çok anlaşılır. Arkadaki tablo Hristiyanlığın öğretileriyle bezenmiş bir tablodur. Bunlar da bize düşünce tarihi açısından önemli kesitler vermektedir. Geçelim Su Sürahisi Olan Kadın ya da İbrikli Kadın adlı esere. Günlük işleriyle uğraşan bir hizmetçi, bir eli pencerede, diğeri sürahide. Sessiz hareket, kadının yumuşak yüzü, eteğin mavisinin dinginliği. Sürahi burada muhtemelen saflığı temsil ediyor. Yine harita ve pencere detayları burada dikkat çekiyor. Konser adlı esere baktığımızda sağdaki kadının arkasındaki tablo Vermeer'in Çöpçatan adlı şehveti tasvirleyen tablosu. Soldaki tablo manzara ve doğa ile alakalıdır. Oturmuş ut çalan adamın yüzü görünmez. Solda ise klavsen çalan kadın bulunur. Soldaki masa üzerindeki İran halısı gibi örtüyle yine izleyicinin gözüne sokulmak istenmiştir. Doğa, kişi, nesne yine burada yan yanadır. Birisi diğerinden fazla ön plana çıkarılmaz.
Geçelim Resim Sanatı adlı tabloya. Arkadaki harita Hollanda haritasıdır. Sanatçı burada muhtemelen ilham perilerini, Yunan mitolojisindeki ilham perilerini betimliyor. Hatta Clio'yu. Çünkü kız bir defne çelengi takıyor ve bir trompet tutuyor. Burada tasvirlenen ilham perisi Clio. Cesare Ripa isimli bir düşünür, bir sanatçı var. Onun Iconologia adlı bir kitabı var. Oradan alınmış bir bilgidir bu. Geçelim Coğrafyacı ve Astronomi adlı eserlerine. Bu eserlerinde kullandığı kişi öyle gösteriliyor ki coğrafyacı bir arkadaşı. Bu resimlerde de ressamın bilime ve felsefeye verdiği önemi görürüz bence. Aşk Mektubu adlı eserine bakarsak, ön planda kapının ve yükseltilmiş perdenin varlığı izleyicinin özel bir sahneye tanık olduğu izlenimini veriyor. Yine burada da damalı yer karşımızda. Hem geometri hem gerçeklik açısından bizim için değerli. Gitar Çalan Kadın adlı bu esere baktığımızda en dikkat çekici detaylar kızın diğer eserlerdeki kızlara göre çapkın bir görüntü vermesi. Hatta bukleli saçları bunun bir kanıtı gibi. Kız sağ kolundan kesilmiş. Bazen nesneleri, bazen de kişileri bu şekilde kesen Vermeer'in amacı burada yine kişiyle nesnenin bir farkı olmadığını ortaya koymak gibi duruyor. Son inceleyeceğimiz eser İnanç alegorisine baktığımızda yerde ısırılmış halde duran elma yasak meyveye bir gönderme yapmaktadır. Kadın sağ elini tiyatral bir şekilde göğsüne götürüyor. Sol tarafında da Hristiyanlığın sembolleri olan İncil, taç ve kadeh var. Yine damalı yerde yılan muhtemelen İsa'nın kötülüğe karşı kazandığı zaferi simgeliyor. İşte eserlerde gördüğümüz gibi sanki Vermeer Spinoza'dan etkilenmiş bir sanat adamıdır. Eserlerindeki rasyonalizm, insanın doğadaki konumu, hareketsizlik ve dinginlik onları birleştiren sihirli detaylardır. Şimdi çeşitli kaynaklara baktığımızda onların karşılaşmadığı görünüyor. Yani konuşup konuşmadıkları ya da mektuplaşıp mektuplaşmadıkları belli değil. Fakat belki aynı çağda yaşamış olmalarından, belki tesadüf eseri, belki de diyalog kurup birbirlerini etkileyerek sanatları bir şekilde aynı noktada buluşmuş gibi duruyor onlar. Tabii yeni araştırmalar ya da kaynaklar çıkmadan bunları kesin olarak bilmemiz mümkün olmayacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.